Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, sağlık ve mutluluk dileklerimle bugünkü videoma başlıyorum. Bugün bitmiş hali belki farklı bir modelle karşınızdayım kısacası. Şöyle şeritler halinde örülen, farklı şekillerde de kullanılan. Bundan battaniye yapılmış gördüm. Benim bu modelle ilgili şu an yapacağım şey küçük çanta, böyle hani telefonunuzu, anahtarınızı koyacağınız büyüklükte bir çanta. Ama ilerleyen zamanda bundan hırka yapma düşüncem var ve çok da güzel olacağını düşünüyorum. Farklı şeritler halinde bir hırka projem olacak ilerleyen zamanda, vaktim oldukça. Şimdi bunun nasıl yapıldığıyla ilgili başlayalım. Bizim bir tane şerite daha ihtiyacımız var. Şu an elimde bitmiş hali olmadığı için sadece modeli gösteriyorum. Yani bitmiş bir çanta yok elimde. İlk defa <clears throat> sizinle tamamlamış olacağım. Bunun yapımıyla başlayacağız arkadaşlar ve sonra birleştirmesi, çanta sapını yapacağız ve çantamızı bitireceğiz. Başlayalım. Sarı renkle başlıyorum ben. 3 renge ihtiyacınız olacak. İstediğiniz renklerle tabii ki tasarım size ait. 2,5 milim tığ kullanacağım arkadaşlar. Makasım var. Başka da bir şeye şu an için ihtiyacım yok. 3 renk üzerinden çalışacağız. Dediğim gibi çok kolay, çok güzel duran farklı bir model. Ben çok keyifle ördüm bunu. Sizin de öyle öreceğinizi tahmin ediyorum, umut ediyorum ve başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar şöyle birazcık daha kameramı hem yaklaştırayım hem de birazcık daha şöyle. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. Benim ipim oldukça ince. Sizinkisi kalınsa ona göre ayarlayabilirsiniz. Küçük bir halka elde edeceğim arkadaşlar. Ve buraya 4 zincir çektim. Şimdi 4 zincirden sonra bu boşluğun içerisine tekli trabzan yapıyorum. Tığ üstü alıyorum. 1 2. Tığ üstü alıyorum. 1 2. Yani iki defa da çıktım. İlk 4 zincir çektiğim kısmın bir özelliği var. Sonra buraya çünkü modelin devamı gelecek. Bizim için şurada 3 tane trabzan olması önemli. 3 zincir çekiyorum. Orta noktası. Şurada ipimi de dolaştırıyorum. Temiz bir bitiş olsun. Çünkü kirli olmasın diye. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. Yani 3 tane tekli trabzan yapıyorum. Bakın. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Bu kenarda yapmış olduğumuz şu fazlalıklar şu kısmı oluşturacak arkadaşlar. Şuraları oluşturacak. Bakın şu boşlukları oluşturacak. Yani buradan sonrası bu şekilde bizim buraya üst sıraya çıkmamız için olan bölümler. Sonra da buralara bu şekilde trabzanlar yaparak modeli ortaya çıkarmış olacağız. Hemen devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şuradaki ipimi artık kesebilirim.
Şimdi çeviriyorum elimde, tığ üstü alıyorum. Gördüğünüz gibi şuradaki tepe noktasına batıyorum. Ve buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi yine 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum, tepe noktaya. Ve burada yine 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi yukarı doğru çıkmaya başladık bakın. Görüntü şu şekilde oluyor. Şimdi burada tığ üstü alıyorum. Bu sefer şu altta 4 zincir çektiğimiz kısım vardı ya, o boşluğa arkadaşlar şöyle uzun bir trabzan çekiyorum. Çok kısa çekerseniz burayı şöyle toplar. O da güzel olmaz. Şimdi yine 4 zincir çekiyorum. Yine dönüyorum. Sürekli böyle tekrar edecek. Şuradaki yine tepe noktaya geldim ve bu tepe noktaya yine 3 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Sanki motiflerde köşe yapıyoruz ya arkadaşlar. Aynı onun tekrarı gibi düşünün. Yine buraya 3 zincir çektikten sonra yine 3 trabzan yapıyorum. Şimdi yine şu alttaki boşlukla bağlantıyı sağlamak için tığ üstü aldım. Yine şu boşluğun herhangi bir yerine, illa buraya batmanız gerekmiyor. Herhangi bir yerine batıp uzun bir trabzan. Bunun boyu kadar, yani bir üst sıraya geçiş boyu kadar trabzan çekiyorum. Yine 4 zincir. Yine dönüyorum. Yine tepe noktaya aynı şekilde. Arkadaşlar bu istediğiniz boyuta gelinceye kadar siz daha büyük bir şerit elde etmek istiyorsanız, çünkü bu şerit şeklinde yapılan bir model. Daha büyük şerit elde etmek istiyorsanız kaç santim olmasını istiyorsanız onun kadar bu şu an yaptığımız işlemi devam edeceksiniz. Bakın yine sıra sonuna geldim. Tığ üstü aldım. Yine uzun bir trabzan yaptım. Gayet düzgün gidiyor gördüğünüz gibi. Yine 4 zincir çekiyorum. Yine bu şekilde tepe noktaya 3 tane trabzan yapıyorum. 3 zincir çektim. Yine 3 tane trabzan. Bu şekilde arkadaşlar. Yine son kısma geldim. Burada uzun bir trabzan ve başlangıç noktası. Anlaşıldığını düşünüyorum. Bu şekilde ilerleyecek. Yani bu tarafa öyle karşılıklı gel git yaparak. Şunlardan kaç tane olacak arkadaşlar? Yani benim yaptığımda 34 tane var bunlardan. Ben bunları 34 tane yapıp geleyim. Sonra bir sonraki sıramıza, kahverengi sıramıza geçelim. Yine diyorum, siz uzunluğunu ne kadar düşünüyorsanız ona göre yapın. Yani benimkinin uzunluğu 34 tane olunca kaç santim oluyor? Hemen metremi alayım. Çünkü bazen iplerin kalınlığı, inceliği de farklı olunca arkadaşlar.
Bakın benimkisi toplamda bitmiş hali bu elimdeki şeridin 45 santim. Siz kaç santimlik bir şey düşünüyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Dediğim gibi 45 santim 46 santim civarında. Çünkü şu şekilde biz bunları sonra birbirine böyle buralardan bağlantı yapacağız. Şimdilik ben bunu 34 tane tamamlayıp geliyorum. Çünkü benimkinin ölçüsü bu kadar. Siz tabii ki videoyu kaldığımız yerden devam ediyor gibi izleyeceksiniz. Ben bunu kamera arkasında öreyim geleyim. Evet arkadaşlar, sarıyla yaptığımız kısmı bitirdik. Şimdi bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum ve kahverengi ipimi alacağım şimdi. Kahverengiyle devam edeceğim. Şu şekilde hemen alıyorum. Hemen başlangıç şeklinde hemen şu şekilde başlangıç şekline getiriyorum ipimi. Şuradan ilk başladığım yerden orta noktası vardı ya arkadaşlar. Oradan başlıyorum. İpimi önüme alıyorum. 3 zincirimi çektim. Hatta 4, benim ipim ince. Şimdi bu boşluğa 5 tane trabzan yapıyorum. Bu 5 trabzan ilk 3 zincir çektik. Onunla birlikte 5. Burada 5 tanemi yaptım. Şimdi şu ipimi sonra keseceğim. Şu tığ üstü aldım. Şurada 4 zincir çekip de başlamıştık ya. Sonra da 3 tane trabzan yapmıştık. O 4 zincir çektiğimiz kısmın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane tekli trabzan yapıyorum. Tekrar tığ üstü alıyorum. Aralarda zincir yok arkadaşlar. Şu boşluklardan ilerleyeceğiz şimdi. Şu boşluğun içerisine yine 3 tane yapıyorum. Tığ üstü aldım. Yine bir sonraki boşluğa geçiyorum. Elinizi çok sıkı tutmayın. O zaman çok büzersiniz modeli. Modelin rahat durması lazım. Böyle gevşek gevşek örebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar her bir kenardaki bu yuvarlak yuvaların içerisine, şu yuvaların hepsinin içerisine bu şekilde üçer trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Tepe noktasına gelince, şuraya gelince tekrar görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar baş kısma geldik. Bakın şuradaki şu kısımdaki boşluğa da yine 3 tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi burada herhangi bir çekilmiş zincir yok. Hani bitiş kısmı olduğu için. Yani başlangıçta şurada kenarda vardı, oraya yapmıştık. Burada nasıl yapacağız? Tığ üstü alıyorum arkadaşlar. Şurada 3 tane trabzan var ya, ortadakinin içine aynı yere 3 tane trabzan yapıyorum. Tekrar tığ üstü alıyorum. Şu boşluk kısmı var. Oraya geliyorum. Hemen oraya 5 tane yapıyorum. Alt kısımda da hatırlarsanız bu tepe noktasına 5 tane yapmıştık. Şimdi buraya da 5 tane yapacağız. 5 tane yaptım. Yine tığ üstü aldım. Yine bu 3 tanenin orta kısmına şuraya hemen 3 tane yapıyorum. Ovalliğini sağlıyoruz şu anda arkadaşlar. Tekrar tığ üstü alıyorum ve tekrar kenar kısmına gelmiş bulunmaktayım. Bu ne demek? Bundan sonrası bu şekilde bir tane daha yapalım. Devam edecek demek. Gördüğünüz gibi bir zorluğu yok. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız da rahatlıkla yapabilirler. Sadece trabzan üzerinden ilerlediğimiz bir model. Bakın şimdi kenar ovalliğini verdik. Bu şekilde. Burayı da arkadaşlar tamamlayalım. Şurada buluşalım. Sıra sonuna geldim. Hemen şuraya 3 trabzanımı yapıyorum. Sonra da şurada hemen yine bir zincir çekip geçmiştik ya, o kısmı arkadaşlar, o boşluğa 3 tane yine trabzanımı yapıyorum. Ve şuradaki ilk trabzanı yaptığım kısmın içerisine kaydırma yapıyorum, tepesine bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi gelelim yeşil rengimize. Arkadaşlar yeşil renkle devam edeceğiz. Yeşil rengimizde yarım trabzan kullanacağız arkadaşlar. Tam trabzan değil ama isterseniz daha büyük olmasını, daha geniş olmasını istiyorsanız yarım trabzan yerine tam trabzan da kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. İpimi önüme alıyorum, sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığ üstü aldım. Önümdeki trabzanın üzerine battım. 3 tane zincir var. Üçünü bir çıkardım. Bu yarım trabzan arkadaşlar. Hemen tığ üstü aldım. Elimde 3 tane zincir var. Önümdeki trabzanın içerisine battım. Üçünü birden çıkarıyorum. Bu yarım trabzan. Eğer iki kere de çıkarırsanız o zaman da tekli trabzan olur. Bunu da söylemiş olalım. Lütfen trabzanlarınızı çok gevşek örün. Çünkü artırma yapmadan döneceğiz etrafını. Artırma yapmadan döneceğimiz için kenarını büzsün, toplasın istemiyorum. Düzgün dursun. O yüzden şu kısımlarını çektirerek bakın. Şöyle çok dibinde değil de birazcık geniş tutarak şu şekilde yaparsanız o zaman büzmez ve rahatça dönüşleri olur. Elinizi ona göre yapın lütfen, gevşek. Bu sırada gevşek örmenizi rica ediyorum. Çünkü diğer türlü toplar ve çirkin durur. Bu şekilde bütün bir etrafını döneceğiz arkadaşlar. Bakın herhangi bir toplama olmadı gevşek ördüğüm için. Her tarafını şöyle dönelim ve sonuçta buluşalım. Evet, sona geldik arkadaşlar. Şurada hemen son yarım trabzanımızı yapıyoruz. Şurada başlangıç noktamıza geliyorum ve şöyle kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Hemen bunu gizleyelim.
Şu şekilde içine çekelim. Arkadaşlar şimdi birleştirme kısmına geçeceğiz. Tabii ben iki tanesini önceden hazırladığım için şimdi hemen birleştirmeye geçeceğim. Sizler ne kadar genişlikte olmasını istiyorsanız ona göre yapın. Arkadaşlar bakın şu an benim 3 tane var. Birleştirme kısmını kahverengiyle yapmayı düşünüyorum. İçindeki herhangi bir renkle yapabilirsiniz. Yine yeşille devam edebilirsiniz. Zevkinize kalmış. Ben kahverengiyle yapmayı düşünüyorum. Sarıyla da olabilirdi. Çünkü tek renk geçişlerine, yani ikisinin bağlantısında kahverenginin daha güzel duracağını düşünüyorum. Şimdi bunların şu trabzan kısmının ters düz olmasına dikkat ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde iki taneyi alıyorum. Bakın. Bu şekilde alıyorum. Şu kısımları çünkü çantaya görsellik katacak. Şuradan bağlantısını yapacağım. İpimi hemen şöyle bir yere sabitleyecek şekilde hazırlıyorum. Bu şekilde. Bunun şu kısmından başlayacağım arkadaşlar. Bakın şurada 5 tane yaptığımız kısım vardı. Sonra 3. O 3'ün bittiği yerden getiriyorum bakın. Tepe noktasına 5 trabzan, sonra 3 yapmıştık. 3'ün bittiği yerden ipimi şöyle tutuyorum. Bunu alıyorum. İşte ters tarafları birbirine bakacak şekilde. Aynı şekilde 5, 3, 3'ün bittiği yerden getiriyorum. Bunu buraya şu şekilde sabitledim. Şimdi bunları hiç zincir atlama, ilmek atlamadan, zincir atlamadan arkadaşlar, her birini bak karşıdakiyle şöyle eşleştirerek sık iğne yapıyorum. İpimi şuradan alta alayım. Bakın şimdi önümdeki zincire batıyorum. Karşıdakine, sıradakine. Gevşek bir şekilde germeden karşılıklı bu şekilde bunları başa kadar birleştireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyorum. Biraz yapayım, sonra nasıl göründüğünü göstereyim size. Farklı şekillerde de birleştirebilirsiniz. İğneyle dikebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben örgüyle başladım. Örgüyle devam etmeyi seviyorum. O yüzden de bunu örgüyle birleştireceğim. Bakın şimdi şöyle bir göstereyim nasıl oldu. Bu şekilde birleştiriyorum bakın. O da oraya farklı bir görsellik katıyor. Arkadaşlar bu şekilde nereye kadar geleceğim? Şuradaki yine 5 3 var ya şurası. Üçlünün bittiği yere kadar bunu bu şekilde birleştirip gelelim.
Arkadaşlar sıra sonuna geldim. Bakın şurada dedim ya, tepe noktasında 5 tane yapmıştık. Sonra 3. O 3'ün bitiminde ya da başlangıcında diyeyim. Şöyle hemen geliyorum. Burayı iki defa aynı yere batıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi görelim bakalım. Şöyle elinizle düzeltin. Çok tatlı, güzel bir şey var. Şekli, dokusu oldu. Şimdi arkadaşlar ben bunu, siz de tabii, bunları aynı şekilde birleştireceğiz. Sonra bunlar şu şekilde birleştirdikten sonra şu şekilde çanta olacak ya bu. Aynı şekilde buralarını da birleştireceğiz. Yani şunların üçünü birbirine bağlayacağız. Sonra da şu kısımlarını birbirine bağlayacağız. Şurayı bir yapalım, tekrar gelelim. Arkadaşlar sıra sonuna geldim. Bakın şu an 3 parçayı da birleştirmiş oldum. Şimdi kenarlarını nasıl birleştireceğiz onu da hemen söyleyeyim. Şimdi bu bizim çantamızın genişliği. Şu şekilde bunu kapatıp kenarlarını da aynı şekilde yapacağız. Ve böylece arkadaşlar çantamızın ana gövdesi tamamlanmış olacak ve saplarını öreceğiz. Bu kadar. Çok büyük bir çanta değil zaten benimkisi. İsterseniz siz buna dördüncü bir şerit, beşinci bir şerit daha uzun tabii ki yapabilirsiniz. Şimdi buradan nasıl ilerleyeceğiz? Buradan arkadaşlar şöyle şuradan başlayıp böyle giderseniz burada dengesizlik olmaz. Burada bağlantı yeri önemli. Buraya gelene kadar aynı şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi tutuyorum bunu. Hemen buradan ipimi hazırlıyorum. Yine aynı şekilde bakın ne demiştik? Şuradaki üçüncünün bitişi. Hemen takıyorum. Aynı şekilde bunun bitişi. Buraya geliyorum. Bağlantıyı yapıyorum. Ve yine buradan sık iğne yaparak ilerlemeye devam ediyorum. Bakın şuradan sıradakine geliyorum. Bu şekilde arkadaşlar ilerlemeye devam edeceğiz. Bağlantıyı bitirene kadar yine dediğim gibi lütfen çok sıkı örmeyin. İpiniz toparlamasın. Bu şekilde geleceğiz arkadaşlar. Şurada bitiş yerinde de ipimizi kesip iki tarafı da aynı şekilde yapmış olacağız. Bitirelim gelelim. Arkadaşlar çantamızın birleşimini yaptık. Bakın iç hacmi gayet güzel, geniş. Yani içine epeyce bir şey girer bunun. Şu üst kısmını yapacağım şimdi. Hemen ipimi sabitliyorum. Şuradaki başlangıç noktasından, şu başlangıç noktasından ipimi buraya monte edeceğim.
Ve buradan sık iğne yaparak ilerleyeceğim arkadaşlar. Kenarını birleştireceğim ki görsel güzelliği tamam olsun diye. Yani bu şart değil, bunu yapmayabilirsiniz de ama ben yapacağım. Ve geniş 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 örüyorum bakın sık iğnelerimi. Hatta tepe noktasına birkaç kere batacağım şuraya. Toparlamasın, büzmesin diye. Şu şekilde ilerliyorum. İlerleyerek kenar danteli gibi, kenar biyesi gibi düşünün bunu. Şu tepe noktasında bir iki yerde aynı yere iki defa batarak rahatlatabilirsiniz yaptığınız şeyi. Şimdi buraya doğru geliyorum bakın. Tepe noktasına tekrar batıyorum. Kenarına batıyorum. Bir daha göstereceğim arkadaşlar. Bakın şu en tepeye doğru çıkarken şurada herhangi bir yerinde iki defa battım. Biraz iki tane daha yaptım. Yine iki defa batacağım ki rahat dursun diye, böyle ferah dursun, büzmesin. Bakın şimdi. Çok görsel olarak çok güzel bir görüntüsü oldu. Şu şekilde olunca. Değil mi? Bunun her tarafını bu şekilde dönelim, gelelim ve sapına geçelim. Arkadaşlar bağlantı yerimi bitirdim. Bakın son ilk bağlantı yerime geldim. Bir zincir çektim ve ipimi kestim. Şimdi çantamızın gövde kısmını bitirdik. İplerimizi gizleyelim. Sonra da sap kısmına başlayalım. Sapı ile ilgili standart saplarımdan farklı bir çanta sapı örmeyi düşünüyorum. Şöyle düzelteyim böyle. Ay ben çok beğendim. Çok tatlı oldu. Bakın şuna. Şimdi buna kendi içinden ona yakışır bir sap yapacağım arkadaşlar. Yine sarı rengimi alıyorum. Bu içindeki modeli küçülterek yapacağım. Yani onu üçlü trabzanlarla yapmıştım ya. Bu sefer ikili yapacağım. Biraz daha dar, ona uygun bir çanta yapmış olacağım. 4 zincir çekiyorum. Küçük bir halka oluşturdum. Ve bu halkanın içerisine 3 tane trabzan yaptım. 2 tane trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum ve aynı halkanın içine 2 trabzan daha yapıyorum. 4 zincir çektim. Üst kata çıktım. Üst kata, üst sıraya. Yine buraya 2 tane trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Yine 2 trabzan. Daha ince yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü çok kalın bir sapa ihtiyacımız yok. Hemen şuradan başlangıç yerine kaydırıyorum şöyle şu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum.
Yine 2 tane yaptım. Yine 2 zincir çekiyorum. Aynı. Diğeriyle aynı. Sadece burada miktarı azaltmış oldum. Şu alttakinden üste çıkış yapıyorum. Yine 4 zincir çekiyorum. Yine 2 tane yapıyorum. Bu sapı istediğimiz uzunlukta yapacağız arkadaşlar. Yani çanta sapının ne kadar uzun olmasını istiyorsanız. Bu tamamen size kalmış. Diğeriyle aynı olduğu için anlatmıyorum. Hani şöyle yapıyoruz böyle diye. Sadece miktarını azalttığımızı söylemem yeterli. Yani 3 yerine 2 trabzanla ilerliyorum. Bu şekilde. Böyle kendiyle uyumlu farklı bir çanta denemesi olsun istedim. Sapını tabii ki siz farklı yapabilirsiniz ama ben bununla uyumlu olmasını tercih ediyorum. Bakın bu şekilde ilerleyecek. Bundan bir tık daha dar olmuş olacak. Biraz daha dar. Kahverengi ile geçilen kısmını yine yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde diktiğimizde de çok güzel bir birbirini tamamlama olacak. Dediğim gibi bunu düşündüğünüz uzunluk kadar siz de örün. Ben de düşündüğüm kadar öreyim. Sonra kahverengi kısmında buluşalım. Arkadaşlar ben istediğim boyuta getirdim çantanın sap kısmını. Sarı olan ana gövdeyi. Şimdi bunun üzerine yine daha önce yaptığımız gibi kahverengiyle yapacağız. Yalnız bunu başlarken şuradan başlarsanız hemen monte etmeniz gerekecek. Onu da düşünerek şöyle başlatayım ve monte etmeyi de göstermiş olayım. Şöyle birazcık orta kısmından başlıyorum. Şöyle birkaç yukarıdan 3 zincirimi çektim. Boşluğun içerisine 3 trabzanımı yapıyorum. Arada zincir çekmiyorduk, hatırlayın. Bir sonraki boşluğun içerisine 3 trabzanımı yapıyorum. Siz burayı normal trabzan değil de yarım trabzan şeklinde de yapabilirsiniz. Size kalmış tercih. Devam ediyorum. Bakın şöyle yaparak ilerledim. Şimdi bu kısma geldiğimizde şuraya gelelim. 3 tanemi yaptım. Tepe noktasında 5 tane yapıyorduk ya arkadaşlar. O 5 tanenin birincisini yaptım. Şimdi bunu direkt örerken monte edeceğim. Şöyle alıyorum çantamı. Şöyle ya. Şu kısmına şuraya alıyorum şuraya. Şimdi bunu bu şekilde getiriyorum. Arkadaşlar buradan şu üçüncüsü bu tam orta bağlantı yerine denk gelecek şekilde bakın şöyle üçüncüsü bu olacak. 2 1 şuradan monte ediyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Şimdi bir tane trabzan yapıyorum boşluğun içerisine. Bu sefer ikincisine hemen trabzan yapıyorum, sık iğne yapıyorum. Şimdi üçüncüsünü yapıyorum.
Üçüncüsünü şuradaki boşluğun içerisine yapıyorum. Yani şuradaki bağlantı yerine. Yine sık iğnemi yaptım. Yine dördüncü trabzanımı yapıyorum. Onu hemen şuradaki bir sonraki zincirin içerisine. Beşincisini yapıyorum. Onu da bir sonrakine. Bakın bağlantımı şu şekilde yaptım. Sağlam bir duruş oldu. Şimdi buradan devam ediyorum arkadaşlar. Şuradaki hemen yanındakine 3 tane yan yana. Aynı diğer tarafta olduğu gibi 3 tane tekli trabzan yapıyorum. Yine tığ üstü alıyorum. Bir sonraki boşluğa 3 tane tekli trabzan yapıyorum. Bir sonrakine yine 3 tane. Şimdi nasıl durduğuna bir bakalım şöyle hızlıca. Şöyle bakın. Yukarıya doğru böyle ilerleyecek bu. Şu şekilde bağlantımızı yaptık. Bunu isterseniz böyle benim yaptığım gibi yapın. İsterseniz sonradan iple içine dikin. Tamamen tercih size kalmış. Yani bu şekilde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Diğer türlü de kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Ben bunu bu şekilde ilerleyeceğim. Aynı şekilde diğer tarafına da yine burada olduğu gibi monte edip bitireceğim arkadaşlar. Devamını yapayım geleyim. Arkadaşlar şimdi diğer tarafın birleştirmesini de beraber yapalım. Kafanıza iyice yerleşsin düşüncesiyle. Şimdi bakın şurada tam şunun orta olan noktasına buradaki 5 tanenin üçüncüsünü getireceğiz. Şu an için ben bakın şurada ne yapıyorum? Şurada ikinciyi hatırlarsanız yapıyorduk ya diğer modelde. Burada bunu getiriyorum. Bakın şöyle. Şimdi buraya bir tane trabzan yaptım. Burada da 3, 2, 1 şuraya getiriyorum. Burada sık iğne ya da kaydırma yapıyorum. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Bu sefer ortaya yakın olan ikinciye geldim. Bir daha yapıyorum. Trabzan. Bu sefer tam ortasına. Şuradaki tam orta noktaya getiriyorum. Sık iğnemi yaptım. Şimdi dördüncüsünü yapıyorum. Dördüncüyü yaptıktan sonra buradaki orta noktanın hemen yanındakine kaydırma yapıyorum. Şimdi beşinciyi yapıyorum. Bir sonrakine kaydırma yapıyorum. Şimdi burada iki tane daha trabzan yapıyorum. Bakın şu şekilde birleştirmemi gerçekleştirdim. Şimdi yukarıya doğru önceki sefer yaptığımız gibi her bir boşluğun içerisine trabzan yaparak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ve bu kısma geldiğimizde de zaten bitmiş olacak. Son kısımda görüşelim.
Evet arkadaşlar, sona geldim. Şurada başlangıç noktamıza geliyoruz. Bir kaydırma yaptım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu arada ipim de bitti. Şu parmağımda kalan kalmış. Son anda yetmiş oldu. Şöyle. Şimdi bunu gizleyelim şu kısmını ve çantamızın son şeklini beraber görmüş olalım. Çok güzel bir model. Umarım sizler de örersiniz. Ben şurayı keseyim. Bakın şu şekilde sapıyla birlikte çantamız bu şekilde bitti. İçine kitap bile konulabilecek kadar büyük oldu. Ben bu kadar da geniş olmasını beklemiyordum. Gayet güzel. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, örgüyle kalın.